Acun Ilıcalı Mourinho hakkında çok önemli iki açıklama yaptı. Bir tanesi, biliyorsunuz Fenerbahçe'nin başında dünya ünlü bir teknik adam var ve oynattığı futbol, yani Fenerbahçe maçını açtığımızda izlediğimiz futbol herkes tarafından bir soru işaretine sebep oluyor. Hepimiz diyoruz ki acaba bu oyun düzelecek mi, yoksa Mourinho bu oyunda diretecek, bu şekilde bir tutum mu sergileyecek, ne yapacak, nasıl bir yol izleyecek diye düşünüyoruz ya. Acun Ilıcalı bu oyundaki eleştirilere dedi ki evet dedi, hocayı da Fenerbahçe'nin oyunu mutlu etmiyor. Yani Mourinho'yu da bu oyun mutlu etmiyor dedi. Oyunun gelişmesi gerektiğini ve sebeplerini zaten görüyor ve uyguluyor dedi. Arada düşeceğiz, hep beraber kalkacağız diye de bir mesaj verdi. Ama burada bence Mourinho açısından hepimizin aklında olan, acaba Mourinho bunu bile bile bu oyundaki sıkıntıları, sorunları göre göre diretecek mi, inat edecek mi, bunu sürdürecek mi meselesini e, meselesi açısından rahatlatan bir açıklama yaptı diyebilirim. Niye? Çünkü bakın, Mourinho'nun aklında e, genelde Mourinho'nun sistemi şudur, yani ben kazanayım, üç puanımı alayım ama oyun çok önemli değil. Ama şimdi Türkiye'de bunu yapmaya çalıştığında çok da pozisyon verip kalesinde çok da gol görüp ister istemez maçı riske atan bazı oyunlarda sergileyebiliyordu. Belli ki Mourinho bu oyundan mutlu ve memnun değilse bunu düzeltmek, iyi hale getirmek için bir takım adımlar atacak. Ama e, nasıl ve ne şekilde yapacak bunu bilmiyoruz. Eleştirilen oyuncular var. O oyuncularla ilgili ne düşünüyor? Onlarla ilgili değişiklik yapacak mı? Oyunu geliştirmek adına ve en büyük problem, bakın en büyük sıkıntı Fenerbahçe'nin yavaş bir oyun oynaması, yavaş bir oyun sergilemesi. Bunu hızlandırmaya yönelik mi hareket edecek bilemiyorum ama benim açımdan pozitif gördüğüm konu Mourinho'nun da bundan memnun olmaması. Çünkü diğeri bana göre bir felaket oluşturur. Neden? Düşünün, böyle bir oyun var. Evet, Fenerbahçe puan alabiliyor ama şunu da düşünün. Anadolu takımları çok iyi değil. Ee, bu ligde işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımlar arasında çok ciddi bir skala farkı var. Zaten Fenerbahçe'yi çıkardığınızda, diğer takımları çıkardığınızda o kalite farkından bir şekilde maçı kazanabiliyor. Ama oyun kötü yani. Uzun vadede şampiyonluk yolunda bu oyunla nereye kadar Fenerbahçe gidebilir? Bu hepimiz için bir soru işaretiydi. Bu birincisi. İkincisi ise acaba Mourinho Türkiye Ligi'ni küçümsüyor mu? Bakın, acaba Mourinho Türkiye Ligi'ni küçümsüyor mu? Acun Ilıcalı şu cevabı veriyor. Diyor ki hoca son derece konsantre. Şu ana kadar Evet diyor, ben daha önce yöneticilik yapmadım ama biliyordum, yani gelen yabancı hocaları da biliyordum. Onlarla ilgili meseleleri de takip ediyordum. Şu ana kadar Türkiye'ye gelmiş yabancı oyuncu hocalar arasındaki en konsantre hoca diyor. E, bu iki mesele önemli çünkü hem oyun konusu e, Fenerbahçelileri işte coşkulu, e, bunu da herkes geçti artık, yani coşkulu, iyi, harika bir oyun izleyelim meselesini herkes geçti. Bu oyun bir garanti sunuyor mu? Uzun vadede Fenerbahçe'yi şampiyonluğa götürür mü soru işareti var ya. Bu konuda Mourinho'nun da memnuniyetsiz olması bence çok iyi bir gelişme. Ama tabii bunu önümüzdeki maçlarda da göreceğiz. O oyunu sürdürür, devam ettirirse memnuniyetsizliğinin bir anlamı kalmayacak. Çünkü bu oyun böyle devam ettikçe takılma ihtimali de çok yüksek olacak. Öte yandan ligi küçümsüyor noktasında küçümsemediğini, konsantre olduğunu da ifade ediyor, söylüyor. Bu aslında biraz Acun Ilıcalı'nın söylemini de doğruluyor. Niye? Son maçta, son Antalyaspor maçında bu laptop meselesi yaşanmamış olsaydı, Mourinho böyle bir hareket yapmamış olsaydı, hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etmiş olsaydı, evet yine acaba hoca çok takmıyor mu, ligi çok düşünmüyor mu diye düşünebilirdik. Ama o hareketten sonra bu açıklamasını da doğrular nitelikte oluyor. Böyle bir açıklaması var. Kısaca bu videoyu sizlerle buluşturmak istedim. Çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni haberler gelecektir. Yeni bilgileri sizlerle paylaşacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere.